Evet sayın arkadaşlar, şu anda paletli ambulansla görüldüğü gibi tipi devam ediyor. Makineler gide- gidemiyor. Paletli ambulansla vatandaşlarımıza, sağlıkçımız ve afatımıza ulaşmaya çalışacağız. Şimdi beş on dakika içinde yola çıkacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Tipi çok yoğun. Makineler işlemiyor. Çok çok denemeler yapıldı. Tüm ekip burada. Büyükşehir, küçükşehir, kaymakamımız hepsi burada. Ama maalesef ki e, tipi çok kötü. Ve paletli ambulansla ulaşmak için bir müdahale daha gerçekleştireceğiz. Allah yardımcımız olsun.
Şey, seni çekelim mi?
Şu anda vatandaşlarımızın olduğu yere doğru paletli ambulans, bir adet lastikli makinayla yol almaktayız. Tipi çok yoğun. Belli bir yerden sonra gideceğimiz yer yaklaşık yedi sekiz kilometre civarında. Rakım yükseliyor. Yer yer yolda kapanmalar var. Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bir şey var mı arkadaşlarda?
Yok bir şey yok da biz umudu kestik.
Tut bakayım bu ışığı. Uy.
Elektrik yaktı şeyi.
Abilerim.
Allah razı olsun.
Allah'ım var ya. Sizi korudu valla.